Aha.
Sıcak havlu. Öyle yaptım.
Oo, o tablodan bende de var.
Merhaba. Bundan mı? Buna herkese vardır zaten ya.
Nereden aldınız siz?
Ee, ben bunu yıllar önce almıştım. Pazardan almıştım. İnanır mısın?
Çok muhteşem bir tablo değil mi ama?
yirmi T L'ye almıştım bir de. Şimdi kim bilir kaç paradır.
Muhteşem bir tablo.
Efendim?
Zamansız bir tablo diyebilir miyiz o tablo için?
Ee, yani çok üstünde düşünmedim. Sadece işte e, eski evim için almıştım. Eski evimde kırık bir duvar vardı. Tam bu kadarlık bir yer. Hani orayı kapatsın diye şey yapmıştım. E, bu eve gelince de işte buraya nasip oldu.
Esaretin Bedeli izlediniz mi hiç?
<laughs> Yok, izlemedim.
Shawshank Redemption'dır İngilizcesi.
Mm-mm. Efendim?
Morgan Freeman oynar. Freeman.
Morgan mı?
O bir tane hapishane var. Hapishanede kaçmak için delik yapıyorlar. Deliğin oraya şey örtüyor. Aynı o hikaye gibi geldi.
Hmm. Yok, bunun arkasında delik yok bu arada.
Hmm.
Öyle. Şimdi normal.
No, sallanıyor, bir şey mi oldu?
Tabii evet. Ya özellikle diye şey yaptım, aldım. yirmi T L para vermişim yıllar önce, düşün yani.
Yaş kaç? Merhaba bu arada. Selamlaştık mı biz?
Aa, hatırlamıyorum ama baştan başlayabiliriz.
Merhaba. Tamam.
Evet.
En baştan başlayalım. Sanki siz girmişsiniz gibi.
Tamam. Tamam. Aa, merhaba.
Allah'ın selamı nerede lan?
Lan mı? Kız ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Baştan başladık ya.
Ben kimim biliyor musun?
Yok ama baş... Kimsiniz?
Aa, ben buraya kadar biliyorum bu arada. Devamı yok yani.
Ya kimsiniz dedim. Cevap vermeniz gerekmiyor mu?
Hayır, senin o aa özür dilerim falan yapman lazım. Ben böyle düşünmüştüm, anladın mı?
Ha. İyi, bir dakika şey yapalım. O zaman tamam, ben girmişim gibi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsminiz neydi?
Tülay ben. Siz?
Tülay Hanım, ben de Orhan. Çok memnun. Pamuk!
Ben.
Ha sen aşkım ya.
Hı.
Sen mi yapıyorsun sandım. Özür dilerim. Buzdolabından geliyormuş.
Yozgat. Yozgat ne? Yozgat olayını sor diyor.
O çok geçti onun üzerinden. Ben de unuttum.
Sen ne yapıyorsun? Ama senin adın Hüsamettin yazıyor.
O ne demek? Orada siz her yazana inanmayın. Sizde ne yazıyor bakayım?
Bence e, Tülay Balcı yazıyor.
Ha, o sizin çok takipçiniz var.
Evet, biraz var.
Ne iş? Ne iş?
Ne iş? Ya valla e, ben video falan çektim biliyor musun? E, video falan çekince baktım işte e, video çekmeye devam ettim, tamam mı? Yıllar içerisinde. Baktım dışarıda çark, ben yürürken işte bari aa fenomen bu falan diye böyle. Ne bileyim hani zamanla bana isim taktılar fenomen diye. Ben de anlamadım, inanır mısın?
kırk sekiz ne oluyor?
kırk sekiz ne?
Yaşınız kırk sekiz mi?
Aa, sen benim videolarıma mı baktın?
Aha.
Kaç mesela, kaç gösteriyorum? Bu arada şey, boyum bir yetmiş sekiz, e, altmış beş kilo falanım. E, öyle düşün. Mesela kaç yaşındayımdır?
yirmi dokuz otuz derim ben.
yirmi dokuz otuz. otuz yokum, yirmi dokuz varım diyeyim o zaman.
kırk sekiz misiniz?
Geçen gün benim doğum günümdü.
Hanımefendi siz kırk sekiz yaşında değilsiniz değil mi?
Aşk olsun.
Yok bu kırk sekiz, e, videoda kırk sekiz diyordu.
Aşk olsun. Yani şimdi <clears throat> az önce, ondan önce sen bana dedin ki aa sizin çok takipçiniz varmış dedin.
Hı hı.
Ben de dedim ki ben video çektikçe izlendim dedim. Sonra bana dışarıda fenomen dendi dedim.
He.
Şimdi ben kırk sekiz yaşında e, mıyım? Hani mesela dikkatini çektim, anladın mı senin?
Bir şey anlamadım mesela.
İşte anlamadın mı?
Tülay Hanım, iyi, TikTok olmadan önce ne iş yapıyor?
Mesela ben hani o videoyu izlettim, anlatabiliyor muyum? Senin aklında soru işareti kaldı.
He, anladım anladım. Yer ettiniz ben.
Ya bana bu kız deli yazıyorlar ya.
Yo yo ben sizi çok iyi anladım. Tülay Hanım, TikTok'tan önce ne iş yapıyordunuz?
Ben modellik yapıyorum. Hala modellik yapıyorum bu arada.
Oo, modellik.
Ayaklarımda şey yara bantları var.
Ayaklarınızı göstermeyin.
Baksana ayaklarım yara bere içinde. İki gün önce çekime gittim yine. Ayaklarım o topuklunun üstünde sekiz saat durmaktan yara bere içinde kaldı ayaklarım.
Ne çekimi?
<clears throat> Abiye gelinlik çekimi.
Ben de modelim bu arada. İki gün önce benim de çekimim vardı da.
Gerçekten mi? Nerede?
Hayır, ne çekimi diyeceksiniz.
Ne çekimi?
otuz bir çekimi.
Ay inanmıyorum ya. Ben biliyordum aslında böyle bir şeyle karşılaşacağımı.
<laughs> Ya bu ne iğrenç bir şey.
Nasıl geçti bari?
Ne? Çok kötü, çok kötü.
Beklemiyordun değil mi?
<laughs> Çok kötü geçti, çok kötü. Sigma erkek miyim?
Bir şey söyleyeceğim.
Sigma mıyım?
Sen neden ayrıca takım elbise giydin mesela?
Modelim çünkü.
Hayır ama ben de mesela eşofman giydim. Ben de modelim. Ama sen model değilsin yani.
Siz modele benzemiyorsunuz bir kere.
Nasıl yani?
Modele benzemiyorsunuz. bir yetmiş sekiz model mi olur?
Kaç olur?
bir doksan dört falan olmanız gerekiyor. Minimum. O minimumdur mesela.
bir doksan dört mü? Saçmalama.
Siz saçmalıyorsunuz şu an. bir yetmiş sekiz yani bir kibrit boyu falan gibi bir şey.
bir yetmiş sekiz diyorum. bir yirmi sekiz demiyorum.
Tam bir yetmiş sekiz zaten. Benim yaşadığım ülkede
Bir şey söyleyeceğim. Senin boyun kaç Allah aşkına? Dur bir dakika, şunun sesi mi kısıkmış?
bir doksan dört.
bir doksan dört.
Evet.
Asla inanmıyorum. Bu arada yalan söylüyorsun. Net yalan söylüyorsun. Net yani. Kız altında eşofman mı var?
E, ha, böyle anlamam bu arada. Kapıdan anlarım. Mesela kapının boyu hani iki metre falan.
Kapım yok benim evde.
Evde değil misin sen?
Kapım yok. Yok, ev değil burası. Ofis hanımefendi.
Ha, ofisin kapısı yok mu?
Yok, ofisimde kapı yoktur.
Hmm.
Hizmetlim eve istediği vakit gelebilsin diye sadece bacadan girilebiliyor.
Ama hmm.
Ya da sadece damardan.
Anlamadım ki ya.
Şöyle söyleyeyim, bizde Noel Baba yok, Müslüm Baba var. O da bacadan değil damardan giriyor.
Ha, doğru bu arada, evet.
Ha, evet.
Bunu anladım.
Evet, evet. Ne yapıyorsunuz şimdi? Nereye gittiniz en son? Modellik için.
Ee, şeye gittim. Osman Bey'de bir tane on yıldır çalıştığım bir firma var. Oraya gittim işte. Çok yoruldum ama yani. Bir daha uzun süre şey yapmayı düşünmüyorum yani.
Bu ne?
Bu çekim işte. Çekim yaptığım yer. <clears throat>
Suriyeli mi o kadın? Kim o?
Benim ya,
Aa!
aşk olsun.
Ne bileyim ben firmanın hani...
Aşk olsun. Aşk olsun Osman. Aşk olsun yani.
Osman kim ya?
Osman dedin ya az önce.
Aşk olsun Orhan ben.
Ay Orhan, özür dilerim.
Aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun.
Haş
Aşk olsun, aşk olsun yani. Ben çok büyük pot kırdın, çok büyük pot kırdın.
Kusura bakma Osman. Evet. Ama ondan önce de sen kırmıştın. Demek ki şey insanlık hali oluyormuş ya.
Osman kim bu arada? Siz Osman diye birini mi tanıdınız?
Yok, az önce Osman dedin sandım. Orhan demişsin.
Sizin hayatınızda Osman diye birisi geçti mi hiç?
Yok. Mm-mm.
Dürüst olalım ya burada.
Valla Osman diye kimseyi tanımıyorum.
Ya burada ya.
Yani takipçilerimden vardır ama bilmiyorum. Osman kim, Tülay yazıyor. <laughs>
Yakışmadı Tülay Hanım. Gerçekten yani.
Ya vallahi kusura bakma ya.
Kendimi öyle alelade bir insan gibi hissettim diyeyim size Tülay Hanım.
Ama sen de beni tanımadın, anladın mı?
Tülay diyorum ben en başından beri.
Hayır ama resmi gösterdim, bu kim dedin böyle.
Ama size benzemiyordu ki o orada ben...
Nasıl bana benzemiyor?
Yani on iki kromozom saydım ben orada.
O ne ya? Başka göstereyim mi?
Bakayım.
Bak bunu da çekim bitince çektim işte.
Oo. Bu kim bu? Ugandalı mı? Kabile mızrakçısı mı?
Benim işte. Ya Orhan. Niye şey yapıyorsun?
Özür diliyorum ama
Bak bu da gelinlik giymişim.
bu bu Arap mı?
Ele hoş, ele hoş.
Hanımefendi bu hiçbiri size benzemiyor bunların.
Ya nasıl
Bir boydan görebilir miyim? Ben size boydan verdim.
Hayır.
Ne hayır ya? Ya boyunuz biri yirmi üç ise?
Hayır, boyum bir yetmiş sekiz işte. Videolarımı görmedin mi Orhan?
Orhan kim? Osman benim adım.
Az önce Orhan demedin mi ya? Bak benim zaten isim...
Ya hanımefendi Allah aşkına üç lira aynı hatayı yapıyorsunuz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ben az önce Osman dedim, sen Orhan demedin mi?
Hayır, siz az önce Orhan dediniz. Ben dedim ki Orhan kim? Osman ben. Var'a gidelim mi istersiniz?
Efendim?
Var'a gidelim mi?
Ya of. Ben gerçekten isim hafızam yok. Kusura bakma gerçekten.
Estağfurullah, canınız sağ olsun.
Unutuyorum. Hani birisi bana adını söyleyince mesela genelde hani kız arkadaşlarımız falan oluyor ya. Hani aşkım diyorum. Unutuyorum çünkü kızın adını, anladın mı?
Hı hı. Muhtemelen chatten biriyle karıştırdınız siz beni.
Ya olabilir şimdi. Çok bakmamaya çalışıyorum. Çünkü bakınca hani şey odaklanamıyorum.
Siz evlilik olayı var mı sizin?
Yok. Mm-mm.
Niye acaba?
Niye mi? Düşünmüyorum. Evlilik düşünmedim.
Düşünmeyi düşünür müsünüz peki?
Düşünmeyi düşünmem herhalde. Çünkü eee,
Şşş. Bir sessiz olun.
bilmiyorum ki.
Sessiz olun.
Yani evliliği düşündüm.
Sesi verir misiniz? Ses.
Efendim?
Arkada ses var, onu verir misiniz? Ses verin, ses verin.
Bir şey anlatıyorum ya ama. Bak ne diyeceğimi unutacağım. Ha, bak evlenmeyi düşünmezsin. Sen evlenmeyi düşünüyor musun mesela?
Ben bir tane bulayım yeter ya.
Hı. Kriterlerin ne mesela?
Kadın olması, göğüsler.
Ay yok artık. O kadar mı yokluktasın?
Çok yokluktayım. Çok yokluktayım.
Ay Orhan ya sana inanamıyorum.
Hanımefendi az önce söyledim ya Osman olduğunu.
Ay Osman kusura bakma. Osman sana inanamıyorum.
Ama dört, bak bir daha olursa gerçekten stüdyoyu terk edeceğim ha.
Gerçekten Bu şey, bu şey gibi mesela nefes alsın yeter gibi. Ay yok ne alaka sen de prenses gibi şey yapma yani.
Hanımefendi üç etti daha.
Ben sana ama baştan söyledim hani isim hafızam çok yok dedim yani.
Tamam o zaman Orhan değil işte hayatımın anlamı falan deyin yani.
Hayatımın anlamı değilsin ki.
Tamam işte sıkıntı şu, Orhan da değilim.
Tamam Osman kusura bakma işte. Ama ben sana baştan söyledim benim isim hafızam çok yok diye yani.
Tamam o zaman
Hani ben ben sana diyorum ki hani evlenmeyi düşünmezsin. Hayatındaki hayatına bir insan girer ve o sana evlenmeyi düşündürür. Anladın mı?
anlamadım. Bir daha anlatır mısınız?
Ya diyorum ki hani sen bana dedin ya evlenmeyi düşünüyor musun diye. Ben de diyorum ki evlenmeyi düşünmezsin, evlenmeyi düşündürür. Hani hayatında biri olur. Hani onunla düşünürsün. Yoksa böyle oturduğun yerde evlen, "Hmm, dur ben bir evlenmeyeyim. Hani olmuyor, anladın mı? Anladın mı?
Anladım.
Şarkı güzel mi?
Muhteşem. İsmi ne?
Semih Cenk Kalpsiz.
Hayır ama onun bir remixi.
Ha. Ee, remix yazıyor.
Bulacağım bulacağım. Fotoğrafı gördüm ya. Şu mu acaba?
Sanki öyle fırtınalar için yüreğim elinde kaldı parça veda.
Evet.
Beni hapsediyor sana ne bıraktın gözlerimde yaştan başka.
Şimdi ne konuşuyorduk? Tülay Hanımcığım.
Bir şey söyleyeceğim. Birisi yazmış ki bu çocuğun adı Ergün yazmış.
Hanımefendi hiçbirini zaten hiçbirini doğru tam Ergün deyin istiyor. Sizin ben artık şey yapmıyorum hani hangi isim söylediğinizi.
Ama şey baştan O- Orhan anladım. Sonra Osman demişsin. Az- aklımda Orhan kaldı, anladın mı?
Orhan zaten.
Ya <laughs> sen benimle T Ş K mi geçiyorsun?
Tülay Hanım Allah Kur'an nimet çarpsın. Çok şaşkınım şu an ya. Altı kere tekrarladım ya.
Abicim ben az önce Orhan dedim. Sen hayır Osman demedin mi?
Altı kere. T Ş K nedir bu arada?
Sen biliyorsun ne olduğunu.
T Ş K'yi ben teşekkürler olarak kullanıyorum.
Teşekkürler mi geçiyorsun sen benimle?
Teşekkürler geçebilirim istiyorsanız. Tülay Hanım.
Efendim.
Nerede yaşıyorsunuz?
Evde genelde.
Koltuk. <laughs>
Ay çok kötüydün. Tamam. Şey İstanbul'da yaşıyorum. Sen nerede yaşıyorsun?
Aa, neresinde İstanbul'un? Şimdi iş ciddiye bindi, iş ciddiye bindi.
Halkalı. Evet.
Halkalı.
Sen nerede yaşıyorsun?
Kadıköy bende.
Kadıköy. Hmm.
Gelir misiniz bu taraflara?
O taraflara çok gelmiyorum ya.
Ben geliyorum ama Halkalı taraflarına.
Halkalı. ta- Nereye geliyorsun?
Bağcılar Kabataş.
Bağcılar Kabataş ne?
Bağcılar da ileride okey. Ama Kabataş ne alaka hani?
Hayır, Bağcılar Kabataş metrosuna biniyorum. Otobüsüne biniyorum anlamında.
Ha, ben çok bilmiyorum toplu taşımayı. Çok yani öyle bir metro var mı onu da bilmiyorum bu arada.
Siz nerelere takılıyorsunuz?
Ne olarak mesela?
Nerelerde gezersiniz yani?
Kafe olarak falan mı?
Vaktinizi nerelerde geçersiniz? Geçirirsiniz?
Ben genelde evdeyim ya. Müge Anlı izliyorum falan işte. Aa yemek geldi.
Kuruya mi gideceksiniz?
Hı hı. Kim o? Şey geldi, çiğ köfte geldi. Çiğ köfte söylemiştim. Teşekkür ederim.
Ulan sen nasıl kadınsın lan? Telefonu kapat çabuk, o kuryadan uzaklaş!
Allah seni kahretmesin ya. Diyordum zaten bir şey yapacağım.
Bakayım çiğ köfteye. İade eder misiniz çiğ köfteyi? <laughs>
Niye mesela?
Kapıyı kapatmadın mı?
Kapattım ya.
Ha, tamam.
Bu bir odanın kapısı.
Şey, gramajını ölçün, iade edin.
Niye?
Çünkü hep gramaj mesela yanlış olabiliyormuş çiğ köftede.
Ya yok ya o kadar getirmişler uğraşmışlar.
Çiğ köfteyi pişirir misiniz ya Tülay Hanım?
Zaten pişireyim mi?
Hmm.
Niye mesela hani?
Benim için.
Benim çiğ köfteyi pişirmem için çok mantıklı bir şey söyle yapayım hani.
Ya şu poşeti yırtsana!
Ya yırtamıyorum sorudan çöp poşeti olarak.
Ha. Tutumlu olmanız hoşuma gitti bu arada.
Ay
Mantıklı ama yani çöp poşeti almaktansa bu şekilde daha mantıklı.
yani. Ay ya o,
Osman.
Osman beni çok güldürdü. <laughs> Ay unuttum bir an yine.
Ben de kendi ismimi unuttum. <laughs>
Allah'tan benim adım tek.
Ne tek? Hangi isminiz?
Bir tane adım var ya.
Balcı mı?
Hayır adım Tülay ya o benim soyadım.
Hmm.
Na senin soyadın ne bakayım?
Viyo Viyo.
Miyu Miyu.
<laughs> Senin Hüsam, Hüsam Viyu Viyu. Niye Hüsam yazdın mesela?
Öyle Nick'i öyle geldi ya bana.
Hmm. Mesela adın ne olsun isterdin?
Conk.
Conk ne ya?
Conk Bayırı. Soyadım da Bayırı olsun isterdim.
Sen şey misin? Amerikalı mısın? Conk ne?
Conk Bayırı diye bir yer var.
Ha, bilmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum. Sen nerelisin?
Oğlum şey anladım. Bilmi yar tarzı bir şey anladım.
Bilmiyorum. Sen nerelisin?
Tahmin et.
Ee, ya Yozgat falan yazıyorlar ya, ondan aklıma geldi.
Hayır ama Yozgat, Yozgat'ta değilim ha, onu söyleyeyim size.
Sen nerelisin biliyor musun? Sivas olabilir mi Sivas?
Yakın. Yakın.
Hmm, Sivas'a yakın.
Sivas'ın yakınında.
Adana.
Yüreğirliyim. Adana Yüreğirliyim. Hı hı.
Gerçekten mi? Yalan söylüyor. Sana inanamıyorum şu anda.
Niye?
Çok troll. Çok troll.
Sen de mi?
Hayır, ben sana ben Sinop Sivaslıyım.
Oğlum Adana Yüreğir nasıl bir yalan olabilir?
Ya şu teyze niye şey yapıp duruyor?
Teyze mi?
Hayır, ad-
Al istiyorsan teyzeyi.
hayır canım. Niye ağlayayım mesela?
Ha, bu romantik ortamı bozmak istemedin yani Tülay, öyle mi anladım?
Teyze.
Doğru mu anladım?
Evet. Kayseri. Kayserili misin?
Kayseriliyim, paranın işini bilen adam.
Ama az önce de şey Adanalıyım dedin.
Adanalıyım, Allah'ın adamıyım.
Giresunlu musun?
Giresun'da çıkamayısın.
Aa aslında ben Sinopluyum. Bir de şey bir tarafım da Sivas.
Sinopluyum, olmaz olayım.
Ama nerelisin? Söylesene. Söylesene.
Sinopluyum.
Sinoplu musun?
Evet.
Sinoplu olamazsın. Gözlerin renkli.
Türk'üm ben. Malatya'da gaysıyım, Elazığ'da gakkoşum.
Hadi ya.
Ulan devamını bilsem çok komik olacaktı da.
Evet ben biliyordum. Yani şarkıyı biliyorum. Rap.
Şurada abazım, burada şuyum falan. Nasıldı o ya?
Yozgat. Yozgatlı diyorlar. Yozgatlı.
Ben Türk'üm.
Tamam ben de Türk'üm.
Türk müsünüz?
Elhamdülillah Müslümanım da ama neye benziyorum mesela?
Türkiye benzemiyorsunuz ama. Afganlara benziyorsunuz.
Bu arada şey e, e, dün TikTok'ta baktım, geziniyorum tam bir tane kız şey video çekmiş. Benim yüz tipime göre ben nereliyim falan diye. Ben de hani merak ettim yapayım dedim. Pakistanlı çıktım ya.
Ben Afganlara benzettim. Biraz daha ama Pakistanlı havanız da var. Yalan konuşmuyorum.
Ama şey ben Karadenizliyim mesela. Hani gözlerim de renkli. Bak masmavi.
Hanımefendi mavi şeyinde bir adet pigment göremedim orada mesela.
Nasıl yani?
Maviyle alakası yok uzaktan yakından.
Nasıl bakarsan öyle görürsün.
Bence siz lens lens de taksanız mavi olmaz o gözler.
Mavi olarak baksan lens takamıyorum. Bir kere beni lens çekimine çağırdılar. Sırf lensi takamadığım için şey beni geri gönderdiler. <laughs>
Ne kadar şu an ee, kıyafet başına ne kadar alıyorsunuz güncel?
Olan paradan da oldum. O zamana göre bütün
Sormanızda sakınca yoksa tabii.
ha?
Kıyafet başına ne kadar alıyorsunuz?
Ya söylemiyorum genelde ya.
Ya söyleyebilirsiniz uzak yakın hani.
O şeye göre değişiyor. Mesela işte <clears throat> hani katalog çekimi farklı. İşte normal prova var. Prova farklı. Ondan sonra fuara da mesela önceden gidiyorum. Şimdi gitmiyorum. Ee, ondan sonra işte başka ne var? Ee, defile var işte. Normal işte e-ticaret sitesi çekimi var falan. Bunların hepsinin bütçeleri farklı.
Ben sekiz çeşit boxer denemiştim. bin dokuz yüz lira vermişlerdi bana.
Ay böcek var yerde.
Bakayım bakayım böceğe bakayım bakayım ben anlarım.
Böcek. Böcek. Böcek kocaman. Ay, kocaman. Ben bağırdıkça kaçıyor.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Ay, ay. Çekil, çekil. Git benim evimden. Git. Git, git.
Yazık ya.
Ay, ay çok
Tuğkan abi karınca çiftliğim. Bir el atar mısın şuraya? Bu, bu eziyettir ya bu.
ay çok korktum aa. Çok korktum valla. Ne diyorduk? Ay ödüm koptu. Şuradan geçerken gördüm ya. Çünkü normalde evim temiz bu arada ha. Şey değil. Cani yazı.
Yedin değil mi lan onu?
Ana.
Adam gibi.
Neyi?
Yedin değil mi onu?
Böceği mi?
Ha. Aa bak bak bak. Attı ekmeğe sarıp lavaşa sarıp attın ha. <laughs> Ulan senin günü. Lan, lan sen ne haldesin ha?
Ya niye açık ediyorsun? Niye belli?
Ne yaparsın? Günlük olarak ne yaparsın mesela sabah kalktığından itibaren?
Ee, sabah kalkıyorum. Bizim tekel bayimiz var babam babamın.
Oo.
Ondan sonra hı hı. Babam e, kahvaltıyı hazırlıyor.
<laughs> Size bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra beni arıyor. Hadi gel kahvaltı.
Birileri dükkana gelip babanı çağır derse babanı ara.
Nasıl yani?
Tamam, bu sana benim <laughs> bu benim sana bir uyarım yani. Seni korumaya çalışıyorum. Sen devam et.
Ondan sonra işte neyse kahvaltı yapıyorum. Sonra ıı, arkadaşlarıma gideceksem işte kahve içiyorum onlarda.
İlaç gibi radyo.
Sonra geri eve geliyorum falan. Yayın yapacaksam yayın yapıyorum. Öyle.
Hmm. İyi iyi güzel bir gündelik rutininiz var.
Sonra haftanın bir, bir günü falan da işte çekime gitmeye çalışıyorum.
En son ne zaman Date'ye çıktınız?
Az para.
Date'ye?
Değil mi?
Hı hı.
Dateye en son ne zaman çıktınız? Tahmini.
Yemin ederim hatırlamıyorum biliyor musun?
O kadar mı uzak veyahut da çok mu uzak?
Vallahi. Yani şöyle bilmiyorum ya. ıı, Biraz böyle sorunlarım falan vardı.
Hı hı.
Ondan sonra bir altı ay zaten yayın açamadım işte. TikTok'tan çok uzak kaldım. O süreçte işte bir milyon takipçim vardı. Takipçim falan da düştü. Ondan sonra işte neyse hmm, çok yakın arkadaşımı kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Onu kaybedince biraz böyle çok sağ ol. Psikolojim bozuldu falan işte. Öyle. Sonra işte kendimi toparladım döndüm.
Allah iyisini verir inşallah ya Tülay Hanım.
Amin. Yani hani o süreçte mesela hani şey yapmadım mesela hani çok e, eğlenmemeye çalıştım. Biraz böyle bilmiyorum hani bunu yaşayanlar bilir. Hani gülüyorsun. Aa ben niye gülüyorum ki şu anda benim acım var falan oluyorsun mesela böyle.
Evet evet anlayabiliyorum sizi. Sizi çok iyi anlayabiliyorum.
Evet, ondan dolayı şey yapamadım yani hani gülüp eğlenemedim o süreçte.
Buse Buse ağlıyor mu? Yayın yok mu? Yayın varsa oğlum tik tik bir saniye. İkinci platformda bir arıza var galiba.
İkinci platformu sen başka yerde de mi yayın yapıyorsun?
Aha.
Neresi?
Aa, Kick'te arıza var. F beş çekerseniz muhtemelen yayın gider arkadaşlarım. F beş çekerseniz muhtemelen yayın gider. Platformda arıza var. İsmini söylemek sıkıntı olabiliyor galiba.
Hmm.
Hı hı.
Burada değil herhalde ya. Diğer taraflarda öyle diye biliyorum.
Yok yok. Burada üç K var, burada on iki K var. Hı hı.
Hmm. Orada da Win var mı?
Yok, burada bin yok. Burası genel ekran.
Bir şey söyleyeceğim. Buse kim?
Ojelerinize bakabilir miyim? Oo, numarası kaç?
Bilmiyorum ki ben çok anlamıyorum ya. Ben makyaj yapmayı da bilmiyorum.
Gratisten ısrarla isterim mesela o ojeyi. Öyle bir oje o oje.
Şey, bu şey ya not diye geçiyor ama tam bilmiyorum rengini falan.
Lezzetli mi? Tadı nasıl?
Bir şey soracağım. Buse kim?
Bu sefer arkadaşım benim.
Hmm.
Bakayım gelirse tanışırsınız. Ama şu an canlı yayın maçında diyor ya.
Nereye geldi?
Ça- çağırayım mı?
Hmm, şey çağır.
Tamam, birazdan damlar, şu an maçtaymış galiba. Kick chatroulette mi aldı? Ne alakası var lan? Çift platform yapıyoruz. Bir saniye.
Ay iyiyim, teşekkür ederim.
Oğlum niye Kick niye chatrulette alıyor beni ya? Bekle dur. Çözeceğim ben şu işi. Seninle ekleşelim, ben seni birazdan ekleyeceğim, tamam mı? iki dakika F beş atacağım.
F beş ne demek?
F beş atıp geleceğim. Düzelteceğim yani, bir iki dakikaya düzelteceğim.
F. Ha tamam.
Hı hı.
Hmm, tamam.
Seninle ekleştik mi biz?
Tamam, çıkıyorum. E, takip ettim ben seni.
Tamam.
Ay
Ben halledip geleceğim şimdi.
tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
<clears throat>